Evet, yine bir Georgopol vakasıyla daha karşınızdayım <laughs> arkadaşlar. Gelen var mı bilmiyorum. İlk ben indiysem eğer gelen vardır. Hızlı atladım çünkü. Uçak da güzel geçiyor. Bu arada silah yok. Sağ, teşekkür ediyorum. Evet. Aynen. O orakta da çok güzel işler yaparız. İşaret bir şey var orada. Onu gördüm. Diğer tarafa da baktım. Aslında tabancayı mı alsam diye düşündüm de neyse yani. Acilen bir silah ihtiyacım var. Kimse atlamadı mı gerçekten? Ben BP buldum. İkinciyi de buldum. Biz istedik bir göz, Allah verdi iki göz. Hadi bakayım. Ama iki tane olmasın gerek. O yüzden biz onu aldım yani. Çıkacağım. Direkt çıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü kimse yok. Loot yapıp zaman kaybetmeye hiç gerek yok. Son şuraya bakayım. Yeleğimi de iki yapayım. Tamam. İstediğimiz bir şey yok. Silahımız var. Mermimiz var. Dikey tutamağı aldık. Belki bir M4 falan sıkar makar bulursak. Biz onun yerine biz onun yerine yalnız. <laughs> Biz onun yerine katabiliriz. Oğlum her yere baktık anasını satayım. Uçak tam bunun üstünden geçiyordu. Çok da güzel. Gerçekten siz hastaneye mi gittiniz ya? Laslar nerede bunun? Son arabanın patlaması ümidiyle attım o bombayı ama patlamadı. Bak. Yürek yemiş. Sabah yürek yemiş. <laughs> Vallahi bütün loot'u bunlardan çıkaracağız herhalde. George bu da zaman kaybetmeyelim dedim. Çok güzel oldu. Üstüne de geldiler. M4'ümüzü de bulduk. Pardon. Mermilerimizi de bulduk. Bak M4 dedik, Allah kahretti ya. Şu yukarıdakilerin loot'una bakacağım. Bu bot ufak bir heyecan yarattı bize ama hani belki bir belki bir takımdır falan diye ayak sesi aldım ama değilmiş. Bak gördün mü, bulduk işte M4'ü. <laughs> Botları sevin arkadaşlar. Size böyle M4 getiriyorlar, kask getiriyorlar vesaire. Şimdi diğer arkadaşların loot'unu alacağız. Ondan sonra çıkalım abi. Çok fazla zaman kaybetmeye gerek yok.
Günlerden bir günde Pochinki'ye giriyorum. Girmişler buraya. Ses var. Sağda ses aldım. Sağdan ses aldım abi. Hop hop, şaka yaptım. Şaka yaptım. Silahımız elinde yok, elimizde yoktu var ya, direkt alırdı ya bize. Şu arkadan dolanacağım. Şu pencereden çıkıp bize lap diye vurması yok mu? Nerede bu? Oo, bayağı katlı. Bak bak bak, hareketlere bak. Bak. Lan. <laughs> Tava var mı diye bir şey yaptım da yumrukla da ne bileyim, yumrukla girersem belki alabilir diye. O kadar da kötü oyuncu değildir herhalde yani. Sonra direkt çektim silah, baktım kaçacak gibi duvardan falan atladı. Şu arka tarafta da sesler var, onlara da bakacağım. Ondan sonra direkt çıkalım. Aslında bandaj sararak böyle giderken çok az ayak sesi oluyor. Bunu siz de fark etmişsinizdir. Bu adam araçla giderken etkileyebilir bak bu arada. Benden söylemesi. Nerede şimdi bu? Pusucu tim mi acaba? Sen de mi yoksa o pusuculardansın? Bu gitti. Bir kişi mi vardı burada gerçekten? Şurada da ses var. Ya gerçekten şu... Nerede bu adam? Gerçekten şu pusanları anlayamıyorum ya. Üst katta. Oyun boyu burada duruyorlar. Sonra diyorlar ki rank kasıyoruz. Ne gerek varsa. Bunu da temizledik. Şimdi bu işaret şeyimiz var bizim oyun başında aldığımız. Onu atacağız da. Önce düzgün bir yer bulmak. Böyle tam alanın ortasında atmayı istiyorum. Çünkü herkes gelsin. Çember de tam haritanın ortasına doğru çok güzel aslında da. Dur bakalım nereye atacağız.
Şöyle atalım ya o zaman. Karşıdakiler işaret fişeğini atmış da bunlar tekneyle falan belki kıyıdan gelirse savaşabiliriz. Benim işaret fişeğim de güzel olur aslında. Da zannetmiyorum tekneyle falan geleceklerini ya. Var ama yok yok gelmezler. Alanda verdi zaten. Mecbur alanın içerisine atacağız artık, yapacak bir şey yok. Şöyle bakıyorum etrafa hani gelirler. Bunların arkadaşları gelebilir. O yüzden acilen bir kit basacağım. Çift araba yapıyor olabilirler belki. O ne güzel görünüyor işaret bir şey. <laughs> Bir kişi daha mı geldi? Sonuncuları nerede? Sonuncuları. Yok galiba, o yakın değil galiba ya. Neyse, fazla zaman kaybetmeden şu loot'u yapayım, hemen işaret fişine gideceğiz abi. Hemen oraya gitmemiz lazım. Duydum ki benim yokluğumda fişek atmışsınız arkadaşlar. Fişek demek ben demek. Orada adam gördüm. De o adam niye orada duruyordu? Şu soldakileri mi sıkıyor? Solda adam var. Var. Var abi, var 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 var. Lan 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 lan. Arabayla adama sıkmak arasında kaldım bildiğin ya. Dur şu kiti basayım, rushlayacağım direkt onları. Kaldırmasın çünkü onları. Abi bildiğin rastgele sıktım ya smoke'un içerisine. Diğerleri nerede bunların peki? Kit basmam lazım. Yoksa bir yerden zort diye çıkarsa alırlar. Oğlum neden kimse takım arkadaşı değil?
Bak garibim bu da hala yatıyormuş <laughs> yerde. Neyse neyse, buradan çıkmamız lazım hemen. Daha çok kill var. Şu havada da bak falan, sanki motoru var. Adam gördüm. Adamı gördüm yukarıda. Al bakalım. Güle güle sana. Güle güle sevgilim. Şu arka taraftan sıkan vardı bir de. Ayrıyeten. Motorla gidersek eğer büyük ihtimal çok büyük bir dikkat çekeriz. Çünkü nerede bunlar? Soldan sıkan da var. Evin oradalar mı acaba? Kanka acil yerinizi göstermeniz lazım. Çünkü vuracağım, soldakine gideceğim. Ya da soldakini vurup sizi bekleyeceğim. İkisinden birisi. Tarafını seç. Yok abi, göstermiyor ki. Adam orada bildiğin yattı kaldı ya. Ha, smoke atmışlar. Bunu niye attınız? Yat orada bir sen. Bir dakika. Hadi bakalım. Hadi bakalım lobiye doğru. Ben şunu merak ettim. Bu smoke'u neden attınız buraya ya? Bu göstermiyor ki bir de şu atan arkadaş. Benim bunu görmemiş gibi yapıp dolanmam lazım ya. Olacak gibi değil yoksa. O adam o evden biraz zor çıkar gibi ama gösterdi. Onu niye attın? Az kalsın değiyordu ya. Atladı. Aa, smoke atıp atladı gitti. Göremeyeceğim falan düşündü galiba. Lan deve kuşu musun sen? Gel bakayım buraya. Arkadaşlar belki arkadaşı falan vardır diye öyle çıkıp girdim, o şekilde sıktım. Yani kolsuzlukla falan alakası yok lütfen yani. Ki tek kişi kalmış zaten burada. Diğer adamlar nerede? Şunu uçarak vurmam yok mu ya? Geliyor. Oo.
Yakala. Sağlı sollu tutuyoruz bu adamı. Çok iyi. Tamam, soldakini önce alayım. Hiç problem değil. Sıra sıra arkadaşlar. Sabredin öncelikle. Seni AVM ile alacağım. Ama değmişti. Yani ölmedi ama değmişti. Belli ki drop'tan yeni almış yeleğini. Ah, heyecan yaptım ya. Şunu da atayım artık. Baş belası oldu bana ya. Oyun sonunda attım. Var mı böyle bir şey? Bir şeyimiz de geliyor abi. Aa, nasıl ya? Allah Allah. Daha bug'ı mı var acaba? Yedi. Tamam, bir tane vurduk. AVM ile vurduk. Bir de ona da düşmedi. Sağ olsun. Bir daha vurdun. Şaka mı yapıyorsun sen? Oha. 2 AVM mermisi, 2 şarjör M4 yedi. Hala ölmedi adam. Sağ olsun. Teşekkürler pubg Mobile. Bu adamda bir problem var abi. Ölmüyor adam. Kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten nasıl yapacağız şimdi? Alan ben de yüksek yerdeyim. Yerim güzel. Arkadaş sağa geçti galiba. İki kişiler bu arada. İkisi de hile ise biz bittik ya. Hayırlı uğurlu olsun ikincilik. Ama bu düştü. Bu hile değil. Tamam. Bak diğer psikopat var ya diğeri. Onda bir problem var.
<laughs> Bir daha vurdum bak. Lan adam 4 tane AVM mermisi yedi. 2-3 şarjör M4 yedi, ölmedi. Lan helal olsun be sana. Arkadaşını kaldırmaya gitti zaten büyük ihtimal. Sen mi git? Sen mi git diye. Cana <laughs> Yazık ya. Ya şuna bakar mısın? 23 kill ile 3000 hasar vurmuşum. O hile arkadaşa büyük ihtimal 700 hasarın hepsini o hileye gitti. Lan şuna bak ya, adam kaç tane AVM mermisi M4 yedi. Siz böyle hiç hileyle karşılaştınız mı arkadaşlar? Yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik bu arada. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.